Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir
Bence bir aynaya bakmak lazım. Buyurun başkanım, yayındayız.
Dakika dur anlatacağım, dur dur.
gençliğim var da.
9 ayda doğdun, dur.
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum.
Acele etme, şimdi doğuracağım çocuğu. Otur oturduğun yere. Otur. Sen müdahale etme oradan bana.
Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Sen bak müdahale etme. Sen otur. Sen otur, muhatap olma benimle.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da.
Hayır, iyi bayramlar.
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum.
Ha ne güzel hayatınız varmış sizin ya. Bizim hayatımız stresli maalesef. Sen yüzü verdi. Bakan mı istiyorsunuz? Gelin şuraya yanaşın.
Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da.
Yok ya aşağı indir abi. Böyle yaparsan aşağı indirin. Ben indiririm.
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Eğer biz başlarsak o ceza meza bizi kesmez.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Bak sahanın ortasına oturun. Ayıp olur.
Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara.